Ülke ekonomisinin geldiği son hal. Şu gördüğünüz hepsi yeni para. Hepsi yeni para.
Ben gireceğim içiyor ya.
Bizim hurda işi, biz hurdacıyız. Alın efendim şu para. Bunlar hepsi yeni para.
O, o adamla sözleştik galiba.
Hepsi yeni para.
Alma, haberleşiriz.
Bunların hepsi yeni para. Çuvallarla. Artık bu paraları biz hurdaya atıyoruz. Burada iki bin beş yüz lira var. iki bin beş yüz lira. Biz de hurdasını üç bin dört yüz liraya almış olduk. Artık bizim ekonomimiz böyle aya uçacağız. Az kaldı. Köprülerimizi bitirmeye az kaldı.
Niye altmışa geldi ne araba?
Hepsi gerçek para, hepsi yeni para.
Öyle üç yüz altmışa geldi, üç yüz altmışa geldi galiba.
Hepsi yeni.
Hani? Yani öyle olmuyor ki ama iki yüz seksen oluyor ya. Bayağı bir.
Esnafın biri getirdi bize. Böyle hurdaya attı. iki bin beş lira, iki bin beş yüz lirası. Burada iki bin beş yüz lira var. Biz de üç bin dört yüz lira adama verdik. İşte uçuyoruz. Ay'a gideceğiz.